Bu videoda akıllı tahta uygulaması kumanda fonksiyonlarını öğreniyoruz. İnternet sitesine giriş yaptıktan sonra ana ekranda akıllı tahta başlığını seçiyoruz. Karşımıza çıkan yeni ekranda kullanmak istediğimiz kitabı seçiyoruz. Seçilen kitap ekranında Aktif Et tuşuna basıyoruz. Daha önce oluşturduğumuz üyelik bilgilerini giriyor ve ben robot değilim kutusunu işaretleyerek giriş tuşuna basıyoruz. Akıllı tahtaya giriş yapınca ekranımıza seçtiğimiz kitap geliyor. Kumandada ileri geri tuşlarına basarak kitabı kullanmaya başlıyoruz. En üstte solda bulunan tuş kitabın başına gitmemizi sağlıyor. Sağ üstteki tuş kitaplığa geri dönmemizi ve yeni kitap seçmemizi sağlıyor. Çarpı işareti şeklindeki tuş ile tam ekran veya normal ekran kullanımına geçiş yapabiliyoruz. Yanındaki yuvarlak tuş ile kitabı çift sayfa, tek sayfa veya yarım sayfa olarak kullanabiliyoruz. Üçüncü sıradaki sayfaların yazılı olduğu tuş ile tüm sayfaları veya üniteleri görüp istediğimiz sayfaya gidebiliyoruz. Yeni ekrana girince üniteler arası geçiş yapabildiğimiz gibi eşlenik kitaplar arasında da geçiş yapabiliyoruz. Üçüncü sıradaki tüm sayfalara, ünitelere ve eşlenik kitaplara erişim sağladığımız yerden, ders anlatımı sırasında kitap üzerine aldığımız hatırlatma notlarına da erişim sağlayabiliyor. İstersek notu değiştirebiliyor veya notun olduğu sayfaya gidebiliyoruz. Notun olduğu sayfada notu tekrar düzenleyebiliyor veya kaldırabiliyoruz. Akıllı tahta kumandasının dördüncü sırasının sağ tarafında kalem tuşu yer almaktadır. Kumandanın kalem fonksiyonunda zengin bir içerik mevcuttur. Kalem tuşuyla kalem silgi ve renk özelliklerini çok yönlü olarak kullanabiliyoruz. Kalemin renk, boyut ve çeşitlerini, silgi fonksiyonu ve boyutlarını, el yazısı veya bilgisayar yazısı seçeneklerini, yazıda kullanacağımız renk alternatiflerini seçebiliyoruz. Kitap üzerine yazdığımız notları silebiliyoruz. Akıllı tahta kumandasının ekran kırpma özelliğiyle bulunduğumuz sayfanın herhangi bir bölümünü seçip kırpabiliyor ve kırpılan ekranı büyütüp küçülterek istediğimiz boyutta görünmesini sağlayabiliyoruz. Ekran kırpma tuşunun sol altında bulunan tuş, kumandanın ekran karartma özelliğidir. Bu özellik ile ekranı tamamen karartabilir ve karartılmış ekranı sağ, sol, üst veya alttan tutup sürükleyerek istediğimiz bölümün görünmesini sağlayabiliriz. Ekran karartma tuşunun yanında kumandanın not alma özelliği yer almaktadır. Bu özellik ile istediğimiz renk ve içerikte not alabilir, notlarımızı daha önce belirttiğimiz gibi takip edebilir, değiştirebilir ve silebiliriz.
Ekran karartma ve not alma tuşlarının altında ekran büyütme ve küçültme tuşları vardır. Bunları kullanarak ekranı istediğimiz büyüklükte kullanabiliriz. Büyütme ve küçültme tuşlarının altında kitaplar arasında geçiş sağlayan özellik vardır. Birinci tuş ana kitap, ikinci tuş yardımcı kitaptır. Eşlenik kitaplar arası geçiş tuşlarının altında kumandanın sayaç özelliği vardır. Ders veya sınavda süre kullanmak istediğinizde sayacı kullanabilirsiniz. Sayacın ileri sayım özelliği ve geri sayım özelliği vardır. Sayaç üzerindeki düzenleme butonundan istediğiniz süreyi ayarlayabilirsiniz. Kumandayı en altta bulunan ok işaretiyle gizleyebilir veya görünür hale getirebilirsiniz. Ayrıca tutup sürükleyerek veya ekranı çift tıklayarak istediğiniz yere taşıyabilirsiniz.